İyi akşamlar arkadaşlar. Bu bizim yaramazlar öğrenmiş nerede ne var artık. Kimleri seyrediyorsun sen orada ha? Hey. Sen de burada bir kaos mu çıkaracaksın şimdi ha? He? Onlar seni ısırır ama. Bunlar seni ısırır. Onlar çok fena biliyor musun? Hı? Bak gördün mü? Seni ısırırlar onlar. Ham yapar o çilveliler. Anneannesinin cilveli tavukları. Bakın. Çok güzel bu tavuklarımız. Güneşten koruması için kilim falan örtüyorum. Çünkü yerimiz yok. Yuvaları şurası. Artık kocaman oldu onların. He, siz de mi geldiniz? Çıkın bakalım isterseniz. He? Ne var? Tam benim burası çiftlik. Haydi herkese iyi akşamlar arkadaşlar.